Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Red Imposter oynayacağız. Arkadaşlar Red Imposter de bir Among Us gibi bir oyun arkadaşlar. Çok güzel bir oyun açıkçası. Ve arkadaşlar istediğiniz kadar oynayabilirsiniz. Mobil bir oyun bu. Yani bildiğiniz normal Among Us gibi. Koş koş koş. Kapatalım şuradaki kapıyı. Ay! Gördüler be. Arkadaşlar gördüğüm, gördükleri an sizi atıyorlar böyle <laughs> uzaya doğru. O yüzden. Bir de ben skinimi şöyle yapayım. Evet, güzel. Güzel oldu. Bu skin de zaten bende vardı. Şöyle geri kapatalım. Heh. Aa, burada vent yok. O günlerde de vent. Abi ya. Lan nasıl geçtiler oradan? Hile mi lan bu? Hayır geçin hadi. Abi. Bak uzaktan. Al işte. Abi. Abi. Durdurmayacağım lan videoyu. İnatla durdurmayacağım lan. İnatla durdurmayacağım. Arkadaşlar ben şu petlerden almak istiyorum. Şu petlerden falan. Alacağım onlardan yakın zamanda. Bu videonun seri gelmesini istiyorsanız like atabilirsiniz. Görev yapıyormuş gibi şöyle. Çok dikkat çektim ya bu şekil. Şöyle. Bak kafamı sokarım senin böğrüne ha. Ya am. Kardeşim hile ya bu. İkiniz orada duruyorsunuz. Sonra ben birini öldürdüğüm zaman siz de görüyorsunuz onu. Neyse ötekini öldüreyim bari, ne yapayım. Uzaktan şöyle bir çakayım bari. Evet, görev. Zaten hayaletleri var. Evet. Oyunda zaten böyle bir çakallık yapmasa. Bak artistlik yapma bana ha. Görürse görsün. Arkadaşlar bakın şimdi ben ne yapacağım. Bakın şimdi ne yapacağım. Enes geliyor. Bakın ne yapacağım şimdi. Şimdi ne yapacağım bakın. Bakın. <laughs> Temizleyeyim hemen. Bakın görmedi. Ben niye bekliyorum ki, bunu da öldüreyim, Allah Allah. Anca reklamdan power up al beni gebert diyorlar ya. Böyle bir şey olmaz kardeşim. Aha bonus. Yeter lan artık. Yeter lan artık. Bonus bölüm arkadaşlar, burada meyveleri yakalamanız gerekiyor. Ay pardon, sebzeleri, meyveleri. İkisi de var. Katanamı kasıyoruz şu an. Katana, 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 katana. Oh, bonus bölüm. Bir sürü para geliyor. Bakın elma var, domates var, muz var, başka bir şey yok ama. En kötüsü bu. Ay! Hareket etmedi de kırk üç, evet kırk üç verdi. kırk üç tane aldığım için dört yüz otuz, evet. Aa, yeter lan artık. Videonun süresini uzatmayın. İlla böyle bağırmam gerekiyormuş demek ki, onu öğrendim. Yap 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 yap, tamam. Oo. Herkes orada. Bak şunun görevi bitiyor. O birazcık dikkatli olmamız gerek. Ay görev bitti. Görevler bitti ya. Tövbe tövbe. Sarı dolar yemeyelim. Arkadaşlar az önceki reklamdan sonra benim birazcık psikolojim bozuldu. Katanamı alayım. Katanamı mı alayım illa? Katanayla mı öldüreyim lan sizi hem? Siz durun bakayım burada. Birisi çıksın, hemen kapıyı kapatacağım. Onu öldüreceğim. Tamam gel bakayım küçük şey. Lan nasıl geçiyorsun? Al seni öldüreyim o zaman. En azından birini öldürdük ya.
Gel. Ya abi nasıl? Oha. Oha. Arkadaşlar bu oyunu yükleyelim mi? Çok güzelmiş lan. Imposter Survivor. Arkadaşlar ben Red Imposter'ı silip başka bir oyun yükleyeceğim yoksa yani coşamıyoruz. Temiz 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 temiz. Git bakalım senin. Temiz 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 temiz. Abi ya.
This is my egg factory, and it's generating millions of dollars a second, but it wasn't always.
Arkadaşlar ben başka bir Among Us oyunu oynamaya bakacağım. Yoksa olmuyor. Imposter Solo Kill. Bu neymiş? Bunun hem şeyi de güzel bakın. Çok güzelmiş. Sevdim. Bakalım şimdi. Evet şimdi normal bu Red Imposter gibi. Aa. Ya bu sefer temizleme yok galiba. Bir dakika şu. Ha elektrik de var burada, tamir ediliyor hem. Aa, bunu yükleyelim. Çok güzel. Arkadaşlar bu arada Hex'in de videosunu çekmeye çalışacağım. Ama merak etmeyin, benim de İngiliz oynama programım var bu arada. O zaman Red Imposter'a devam. Yükleyince sileriz Red Imposter. Hemen koş. Hemen koş. Bıçakla bunu. Bıçakla bunu. Tamam. Abi buraya geliyormuş. Neyse arkadaşlar boş verin. Zaten Imposter Solo Kill yüklenirken de yani Red Imposter hiçbir işe yaramayacak. Yani hem tabletim de şarjı birazcık çökertli. O yüzden yapamayacağım bunu. Öyle şey olması lazım. Abi yüzde altmış olmuş bile.
Şimdi başka bir oyun daha bulup başka bir oyun daha mı silsek acaba? Pek şey yapamıyorum mu? Bir dakika. Arkadaşlar bu galiba çok kötü bir oyun. Şuna bakın, hiçbir şey yok. İyi yorumu yok. O zaman şunlara bakalım. Soccer Stars'ı yapan adam mı lan bu? O adamın oyunlarına bak ya. Adamın oyunları bildiğin. Lan babamın <laughs> sevdiği türden. Oy. Ama şu an başka bir şey bulmaya devam edelim şuradan. Arkadaşlar ben Tank Stars'ı hep oynuyordum. Hep oynuyordum Tank Stars'ı eskiden ya. Köydeyken falan internetsiz en favori oyunumdu. Gerçekten çok güzel bir oyundu ama ama sonradan silmiştim çünkü yani annem falan şiddete karşı olduğunda yasaklanmış falan ve beni kandırma şey yerleri oldu. Şaka yaptım ya, tabii öyle bir şey yok. Hmm, bak şu ilgimi çekti biraz ama. Hadi lan yüklen artık. Imposter Solo Kill. Arkadaşlar bu arada Among Us yükleyemiyorum. Çünkü annem ben video çekerken Enes diye bağırıyor ve ben böyle şey silmek zorunda kalıyorum videoyu. Aynısında da bu olmasını istemiyorum Among Us'ta da. Aslında yani annem hep seslenmese yüklemeyi en istediğim oyun arkadaşlar Among Us. Ama yükleyemiyorum. Öyle de bir şey var. Şuna bakın ya. Hepsi beş altı yıldızlı. Nerede Imposter Solo Kill? Alo. Allah'ım. Kayıp mı ettim? Kayıp mı ettim? Nerede? Arkadaşlar nerede? Yüklendi mi yoksa? Nerede? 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 Yazayım hemen şuradan. Ay yok, Among Us'un sayfasından çıkmışım ya. <laughs> Şuralardan bulmuştum. Evet, burada bulmuştum. Imposter Solo Kill yükleniyor. Arkadaşlar bu oyun da gerçekten çok güzel bir oyuna benziyor. Buna bakın, her beş yıl.
Allah Allah. Yani impostor atak bu ne? Bakayım. Abi bu hiç Among Us tarzında değil ya. Crewmate'ler sanki polis, Allah Allah. Artık şöyle yüklensin mi? Zukemon ne? Zukemon'u hiç duymamıştım. Pokemon herhalde. <laughs> Pokemon Pokemon. Aha ben Aquarium Land'ı yüklemiştim arkadaşlar. Aquarium Land'ı yapmıştım. Şuna bakın. O Kaojuran çok severim ben. O kadar çok severim ki Kaojuran. Ama burada Huggy Wuggy olduğuna şüpheliyim. Yüklenmiş midir? Neyse. Ne yüklenmemiş. <laughs> Arkadaşlar biz ne yapacağız? Yani biz böyle boş boş dolanmayalım. Bence ben en iyisi videoyu bitireyim arkadaşlar. Impostor Solo Kill'in videosu da yakında gelecek. Hoşçakalın.